Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte buradaki görevleri tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşma görevimizdeymiş, hemen bakalım. 20, 24 düşman yok etmiş arkadaşlar. Bunu yapayım. Ve bunu da oynayayım. Ben görevine bakayım. Tamam arkadaşlar, bunlar bu kolaymış. Bunun görevini yapalım arkadaşlar. Burada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben oyun sırasında susacağım. Çok meraklanmayın neden susmuyor, neden konuşmuyor diye. Arada bir size söyleyeceğim. Top alsanıza. Abim ya. Arkadaşlar bunu 2 dakikada kazanmamız lazım. Ben sonra videoyu bitireceğim. Yani altı maçlık yapmayacağım arkadaşlar size. Ne yapacağım? Oyunun nasıl oynandığını göstereceğim. Ve bitireceğim. Şimdi hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Çünkü benim videolarım böyle uzun sürmüyor. Bakarız, eğer uzun sürmezse dakikasına bakarım. Ona göre dakikamız 1.45. Ama arkadaşlar bir tane de çift hesaplaşma göstereceğim. Bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Tek olsun çift hesap. Arkadaşlar elmas kapmaca seçtim. Bu bir tane daha maç atacağım arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar internet bağlantı sıkıntısı var ya. Ben de Wi-Fi bağlanmamıştım ki. Dedim ya. Şşt, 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 bebeğim. Şşt, şşt. Heh, arkadaşlar geldi. Bu da inşallah çıkmadı.
Hayır, hayır ya. Vur, vur. Benim maç sürüyor şu an, geri sayıma geçtiler. Eksi yememiz lazım. Size söyleyeyim yani, eksi yememiz lazım ya. Arkadaşlar büyük ihtimal yenildik ama yine de bir şansımızı deniyoruz şu an arkadaşlar. Oh, oh my godness. Oh my godness. Nest, oh my godness. Oh my god. Oh my god adamım. Vur vur. Adam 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 adam. Adam. Adamım. Bebeğim. Kuzum. Balım. Öl lan balım. Öl lan balım. Hayır. Hayır arkadaşlar, çok çekişmeli, çok konuştum ama çok çekişmeli bir maç oldu şu an. Ama büyük ihtimal yenildik. Ah be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu. Dur yani ben döneyim de. Bugünkü videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı. Eğer like atıp abone olursanız size bunlardan çıkabilir. Hepinize bay bay.